Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi bu eğitim videomuzda ayrıntılı bir bilançonun nasıl düzenleneceğinden bahsedeceğiz. Şimdi burada bir işletmenin örnek bir açılış bilançosunda yer alan tutarları yazdık. Tamam. Buradaki tutarlardan hareketle, yani basit bir bilanço şeklinde değil de hani bir bilanço T çizip sol tarafına işte varlıkları, sağ tarafına kaynaklar yazılacak şekilde değil, daha detaylı bir şekilde, yani hesap sınıflarını, hesap gruplarını ve bunların toplamlarını daha detaylı bir şekilde görebileceğimiz tarzda bir bilanço nasıl düzenlenir bundan bahsedeceğiz, değil mi? Bunu da otomatik Excel üzerinden yapmaya gayret edeceğiz arkadaşlar. Şimdi geçenki yapmış olduğumuz senkron derste de bununla ilgili size bazı hatırlatmalar, bazı bilgiler vermiş idim. Şimdi bu hesap planı önünüzde açık olduğu müddetçe arkadaşlar bunların hepsini başarabilirsiniz, değil mi? Şimdi hesap planına baktığımız zaman hesap planında size şuradan bir de bilanço da açalım. Şimdi bilanço ile ilgili olarak ne demiştik arkadaşlar? Bir işletmenin belli bir tarihte sahip olduğu varlıkları ve bunlar sağladığı kaynakları gösteren mali tablodur, değil mi? Şimdi varlıklar kısmı nelerden oluşuyordu? 1 ile başlayan dönem varlıklar, 2 ile başlayan duran varlıklar, değil mi? 1 ile başlayan dönem varlıklar, 2 ile başlayan duran varlıklar. Peki bilançonun pasif tarafı nelerden oluşuyordu? 3 ile başlayan kısa vadeli yabancı kaynaklar, 4 ile başlayan uzun vadeli yabancı kaynaklar, 5 ile başlayan öz kaynaklar. Demek ki 1 ile başlayan, 2 ile başlayan, 3 ile başlayan, 4 ile başlayan ve 5 ile başlayan bu ayrımlara biz ne diyormuşuz? Hesap sınıfları. Tamam, bunlar hesap sınıfları. Peki bunların altında yer alan onarlı şekilde devam eden ayrıma ne diyoruz? Hesap grubu. Hesap grupları 10 ile başlayan hazır değerler hesap grubu. 10 ile başlayan hazır değerler hesap grubunun altında ne yer alıyormuş? 10 ile başladığı için 100 kasa, 10 ile başladığı için 101 alınan çekler, 102 bankalar, 103, 108 hesapları yer alıyor. Mesela 24 ile başlayan mali duran varlıklarda hangileri yer alıyormuş? 240 bağlı menkul kıymetler mesela. 242 iştirakler. İşte 25 ile başlayan maddi duran varlıklarda ne yer alıyor? 250 arazi arsalar, 252 binalar gibi. Tamam. Demek ki bunlar nelermiş? Hesap sınıfları. Bunlar da hesap grupları. Bu hesap gruplarının altında yer alanlar da hesapların kendileri zaten. Bunlara da biz hesaplar diyoruz, değil mi? <clears throat> Şimdi bilançoda da ne yapacağız arkadaşlar? Bilançonun diyelim ki sol tarafı aktif taraf, sağ taraf pasif taraf, değil mi? Burada ana başlığımız birinci üstteki en üsttekiler ne olacak? Hesap sınıfları. Onların altında neler yer alıyordu? Onların altında da örneğin şurada olduğu gibi hesap grupları. Tamam. Mesela 1 ile başlayan dönem varlıklarının altında 10 ile başlayan hazır değerlerden, bakın bu da 1 ile başlıyor. Tamam. Peki biraz daha detaylandıracak olursak 1 ile başlayan dönem varlıklar, onun altında 10 ile başlayan hazır değerler, onun altında 100 kasa ve diyelim ki aşağı doğru diğer hesaplar.
Gibi. Tamam. Bu şekilde detaylandırarak devam edeceğiz. Şimdi örnek sorumuza bakacak olursak. Şimdi Yıldız Gıda Limited Şirketi'nin 1.1.2019 tarihli açılış bilançosuna yer alan tutarlar aşağıdaki gibidir diyor. Tamam. Bunlar nelermiş? Mesela dönem varlıklar kısmında yer alan ne varmış? Mesela kasa. Kasada ne kadar varmış arkadaşlar? 12.500 lira. Tamam. Diyelim ki burada geldik kasanın karşısına ne yazdık? 12.500 lira yazdığımız zaman doğal olarak ne olacak arkadaşlar? 100 kasa 10 hazır değerlerin içerisinde yer aldığı için otomatik olarak buradaki 12.500 hazır değerler toplamına gidecek. Hazır değerler de dönem varlıkların bir alt grubu olduğu için onun toplamı da yine otomatik olarak nereye aktarılacak? Dönem varlıklara aktarılacak. Tamam. Bunu sınavda yani hesap planı önünüzde olacağı için bunu düzenlemeniz her zaman sizin için kolaylık. Nasıl kolaylık? Bir dönem varlıklar altında 10 hazır değerler 100 kasa. Şimdi sen 100 kasaya bir değer yazdığın zaman bu otomatik olarak toplamında nereye yansıyacak? Hazır değerler. Hazır değerlerin toplamı nereye yansıyacak? Dönem varlıklara yansıması gerekecek. Şimdi alınan çeklerde ne kadar varmış? 25.000 lira varmış. Şimdi alınan çeklere yazıyoruz hemen. 25.000. <clears throat> Yazdığımız zaman arkadaşlar şimdilik alınan çekler ve kasanın toplamı ne oldu? 37.500. O zaman hazır değerlerin toplamı 37.500. Doğal olarak dönem varlıklarının toplamı da 37.500 olarak karşımıza çıkacak değil mi? Şimdilik diyelim ki burada arada başka tutarlar olmadığını varsayarsak ve yine duran varlıklar kısmında da herhangi bir tutar olmadığını varsayarsak bu 37.500 bizim ne olarak karşımıza çıkacak? Aktif toplam olarak otomatik olarak karşımıza çıkacak değil mi? Şimdi bankada ne var, ne kadar varmış? 25.000 lira varmış. Şimdi bankalara da 25.000 lira yazdığım zaman otomatik olarak hazır değerlerimizin toplamı kaç olacak? 62.500, 25, 50, 12,5 da burada 62.500 lira. Doğal olarak dönem varlıklarının toplamı 62.500 lira olarak karşımıza çıkacak. Şimdilik biz size bunun Excel'deki nasıl yapıldığını anlatıyoruz. Yani bir tablo şeklinde. Bunun elle manuel çözüm videosunu da ben size en kısa zamanda sisteme yükleyeceğim arkadaşlar. Peki işletmemizin aynı zamanda vermiş olduğu çek varmış. Bu çekin tutarı ne kadarmış arkadaşlar? 15.000 lira. Eksili bir hesap değil mi? Yani hesap planına da bakacak olursak 103 verilen çek ve ödeme emirleri eksili bir hesaptır. Aslına bakarsak işletmenin borcunu simgeler. Borç taraflarının değil mi? Bilançonun pasif tarafında olması gerekir ama şimdi çekte vade olmadığı için burada gösterilerek anlık bir ödeme, yani o hazır değerlerden düşülmesi teoride ve uygulamada öngörüldüğü için buraya alınmış arkadaşlar. 103 verilen çek ve ödeme emirleri ne kadarmış? 15.000 TL. Şimdi buraya yazdığım zaman buranın toplamı kaçtı? 62.500 liraydı değil mi? Hemen şuradan hesap makinemizi açacak olursak arkadaşlar. Şimdi burası 62.500 liraydı değil mi? 15.000 lirada çeki eksili olduğu için buradan düşmem lazım. 62.500 eksi 15.000 dediğim zaman 47.500 lira kalacak hazır değerler değil mi? 47.500 lira kalması lazım. Şimdi yazalım buraya.
Verilen çek ve ödeme emirlerine ne kadar yazıyorduk? 15.000. 15.000'e yazdığım zaman bakın hazır değerler kaç kaldı? 47.500. Niye 47.500? 62.500 eksi 15.000 değil mi? Şuranın toplamı 62.500 liraydı. Eksi 15.000 lira geldiği için artık benim hazır değerlerimin toplamı kaç lira olacak? 47.500. Doğal olarak dönem varlıklarının toplamı da şimdilik 47.500 lira olarak karşımıza çıkacak. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi devam ediyoruz. Hisse senetleri. Hisse senetleri ne kadar varmış? 20.000 lira. Yani hisse senetleri artık hazır değerler hesap grubu içerisinde yer almıyor. Nerede yer alıyor? 11 ile başlayan menkul kıymetler hesap grubu içerisinde yer alıyor. Hisse senetleri ne kadarmış hisse senetleri? 20.000 lira. Buraya 20.000 lira yazdığım zaman arkadaşlar artık buraya yazmış olduğum 20.000 lira hazır değerlerin toplamını etkilemiyor. Niye? Çünkü hazır değerler 10 ile başlayan hesaplara değil mi bünyesinde barındırıyor. Bu ise 11 ile başlıyor. 110 numaralı hesap. Yani 11 menkul kıymetler buraya yazmış olduğum tutarın toplamı nereye yansıyacak? 11 ile başlayan menkul kıymetlerin toplamına yansıması gerekecek. Ama dönem varlıkları etkiliyor. Niye dönem varlıkları etkiliyor? Çünkü dönem varlıklar 1 ile başlayan bütün hesapların toplamıdır. Tamam mı? Bütün bu gruplar, bütün bu hesapların toplamı nerede yer alacak? Dönem varlıklarda yer alacak. Şimdi menkul kıymetlerin toplamı 20.000, hazır değerlerin toplamı 47.500 olduğuna göre bunların toplamı ne kadar? 67.500 olarak dönem varlık olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Şimdi menkul kıymet değer düşüklüğü karşılığı. Demek ki menkul kıymetlerimize sahip olduğumuz yani hisse senetlerinde veya diğer menkul kıymetlerinde değer düşüklüğü olmuş ve biz bununla ilgili zamanında karşılık hesap kaydetmişiz. Bakın eksili bir hesap. Değil mi? Hesap planına bakacak olursak menkul kıymet değer düşüklüğü karşılığı 119 numaralı hesap eksili bir hesap. Ne yapacağız? Yine onu o toplamdan düşmemiz gerekecek. Yani şurası 20.000 lira. Ben şimdi buraya 5.000 lira yazdığım zaman buranın toplamı kaça düşmesi lazım? 15.000 liraya düşmesi gerekecek. Bu 15.000'e düştüğü zaman otomatik olarak buradaki toplamda değişmiş olacak. 47.500 artı 15.000'den 62.500 olarak yenilenmiş bir şekilde karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Tamam, devam ediyoruz. Şimdi alıcılara 25.000 lira yazdığımız zaman yine farklı bir hesap grubuna geçtik. Bakın ticari alacaklar hesap grubuna geçtik değil mi? Alıcılar hesabına ne kadar yazdım? 25.000 lira yazdığım zaman, yani niye buradaki alıcılara yazdım? Çünkü soruda ne diyor? Bakın dönem varlıklar içerisinde geçiyor değil mi? Duran varlıklarda geçen hesaplar bunlarmış. Örnek sorumuzda şunu da düzeltelim. Şuradaki hatayı.
Değil mi? Şimdi alıcılar hesabı 25.000 kısa vadeli. Buraya yazdık 25.000. Evet, çünkü 12 ile başlayan bir hesap olduğu için bunun toplamı nerede gözükecek? 12 ile başlayan ticari alacaklarda şimdilik gözüküyor arkadaşlar. Ne oldu? Dönem varlıkların toplamı arttı. Çünkü dönem varlıklar 47.500 artı 15.000 artı 25.000 şeklinde 87.500 lira olarak revize edilmiş oldu. Alacak senetlerimiz ne kadarmış arkadaşlar? 30.000 liraymış kısa vadeli. Bunu da yazdığım zaman ticari alacaklarımın toplamı 55.000 olarak karşıma çıktı. Ve doğal olarak dönem varlıklarımın toplamı da 117.500 lira olarak düzelmiş oldu. Şimdi dönem varlıklara devam ediyoruz. Alıcıları yazdık, alacak senetlerini yazdık ve son olarak ticari mallarımız gözüküyor. Ticari mallarımız nerede gözüküyordu arkadaşlar? 15'te başlayan stoklarda 153 ticari mallar hesabı değil mi? 153 ticari mallarımız ne kadarmış? 250 bin liraymış. Buraya 250 bin lira yazdığım vakit doğal olarak stoklarım 250 bine yükseldi ve dönem varlık toplamı 367.500 lira oldu. 367.500 lira nereden geliyor? Hazır değerler 47.500 artı menkul kıymetler 15.000 artı ticari alacaklar 55.000 artı stoklar 250.000 şeklinde. Tamam. Dönem varlıklar kısmını bitirmiş olduk arkadaşlar. Şimdi duran varlıklara bakalım. Duran varlıklar için burada sayfa 2'ye geçiyoruz. Çünkü 2 ile başlayan hesapları duran varlıklar Excel'de buraya konulmuş. Alacak senetlerimiz ne kadarmış? 15.000 liraymış. Bakın duran varlıklar kısmında yer alan alacak senetleri. Değil mi? Bakın burada da var alacak senetleri dönem varlıklarda. Burada da var alacak senetleri duran varlıklarda. Şimdi alacak senetlerin hesap kodu ne arkadaşlar? 121 alacak senetleri. Aynı zamanda burada da var 221 alacak senetleri. Aralarında ne fark vardı? Her ikisi de bizim alacağımız simgeleyen senetler. Yani birinin vadesi bir yıldan az, diğerinin vadesi <clears throat> bir yıldan uzun. Demek ki işletmemizin vadesi bir yıldan uzun 15.000 liralık alacak senedi varmış elinde. Şuraya yazıyoruz arkadaşlar. 15.000 diyoruz. Ve duran varlıkların toplamı otomatik olarak ne oldu? 15.000 lira oldu. İştiraklerimiz varmış 20.000 lira. Şimdi iştiraklere baktığımız zaman 242 nolu hesap değil mi arkadaşlar? 242 nolu hesap iştirakler. Ne kadarmış? 20.000 lira. Bunu da yazdığımız zaman bu nerede yer alıyor? 24 mali duran varlıklarda yer aldığı için bunun toplamı nereye aktarıldı? Buraya aktarıldı. Bakın duran varlıklar toplamı 35.000'e çıktı. Ticari alacaklar 15.000, mali duran varlıklar 20.000 şeklinde. Maddi duran varlıklarımız var değil mi? Şimdi hesap planına bakacak olursak 25'te başlayan hesaplar maddi duran varlıklar ne varmış mesela? Binaları varmış işletmemizin 200.000 lira değerinde. 252 binalar hesabı. 252 binalar hesabına ne kadar yazdık? 200.000 TL.
200.000 TL yazdığımız zaman maddi duran varlıkların toplamı şimdilik ne oldu? 200.000 lira oldu. Maddi duran varlıklara devam ediyoruz. 150 bin liralık da taşıtımız varmış arkadaşlar. 150 bin liralık da taşıtımız söz konusu. Maddi duran varlığın toplamı 350 bin oldu. Doğal olarak duran varlıkların toplamı bakın artıyor. 385 bin oldu. 15 bin liralık uzun vadeli alacağımız varmış. 20 bin liralık mali duran varlığımız var. Ne oldu? 35 bin. 350 de burada var. Toplam 385 bin lira olarak karşımıza <clears throat> çıkıyor şimdilik. Demirbaşlarımız varmış arkadaşlar. Ne kadarmış? 25 bin liraymış. 255 demirbaşlar 25 bin. Değil mi? Şimdi burada bir de bir eksili bir hesabımız var. Birikmiş amortismanlar hesabı. Değil mi? Bakın eksili bir hesap. Bu duran varlıklardaki tükenme payını simgeliyor. 20 bin lira. Birikmiş amortismanlar 257, birikmiş amortismanlar 20 bin lira. Eksili bir hesap olduğu için buraya yazdığımız için buradaki şu maddi duran varlık toplamından 20 bin liralık bir düşüş meydana gelip 355 bin lira olması gerekecek. Evet, 355 bin lira olarak karşımıza çıktı arkadaşlar. Şimdi aktif tarafta yani varlıklar kısmındaki değerleri yazmış olduk. En son sonuca baktığımız zaman burada aktif toplamımızın karşımıza ne olarak çıkıyor? 757.500 lira. Yani bunun 367.500 lirası dönem varlık, 390.000 lirası da duran varlık toplam olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi aktif toplamımız ne oldu? 757.500 lira. Şimdi pasif kalemlere bakacak olursak arkadaşlar hızlı bir şekilde. Kısa vadeli yabancı kaynaklarda banka kredilerimiz varmış, değil mi? Bakın kısa vadeli yani 3 ile başlayan banka kredilerinin hesap kodu kaç? 300 banka kredileri değil mi? Onu şurada Excel'e aktaracak olursak 300 banka kredilerinde ne kadarlık kısa vadeli banka kredimiz varmış? 125 bin lira. 125 bin lira banka kredisi yazdığımız zaman arkadaşlar kısa vadeli yabancı kaynaklar toplamı 125 bin oldu. Satıcılar kısa vadeli satıcılara yani veresiye senetsiz borçlarımız ne kadarmış? 75 bin liraymış. 320 satıcılar hesabı ne kadar demiştik? 75 bin lira. Kısa vadeli borç senetlerimiz var. Ne kadarmış? 25 bin lira. Evet, kısa vadeli başka borcumuz yok arkadaş. Şu an için kısa vadeli yabancı kaynağımız 225 bin lira olarak karşımıza çıktı. Tamam. Bunun ticari borçlar kısmı 100 bin TL imiş. Banka kredileri yine uzun vadeli banka kredilerinde borcumuz varmış. 25 bin lira. Ne yapacağız? Buraya geçeceğiz değil mi? Uzun vadeli banka kredileri. Şimdi bunlar kısa vadeli yabancı kaynaklar. Uzun vadeli yabancı kaynaklara baktığımız zaman buradaki banka kredilerinin kodu kaç arkadaşlar? 400 değil mi? 400 banka kredileri.
Şimdi şurada Excel'e geldiğimiz zaman 400 banka kredileri, uzun vadeli banka kredimiz ne kadarmış? 25.000 liraymış. Değil mi? Onu da buraya yazdık. 25.000 lira. Uzun vadeli borç senetlerimiz ne kadarmış? 125.000 liraymış. 421 değil mi? Uzun vadeli borç senetlerimiz 125.000 lira. Bunu da yazdığımız zaman uzun vadeli yabancı kaynak toplamımız da 150.000 lira olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi buradan pasif toplama baktığımız zaman 375.000 liralık bir pasif toplamımız söz konusu. Bunun 225.000 lirası kısa vadeli yabancı kaynak, değil mi? Uzun vadeli yabancı kaynak toplamı da 150.000 lira olarak karşımıza çıkıyor. Şu an için öz kaynak rakamını bilmiyoruz değil mi? Onu nasıl hesaplayacağız? Zaten burada soruda da bakın dikkat ederseniz sermaye soru işareti koymuşuz. Bunu nasıl buluyorduk? Basit bilanço denkliğiyle değil mi? Şimdi şu an için bizim aktif toplamımız ne kadar? 757.500 lira. Pasif toplamımız ne kadarmış? 375.000 lira. Şimdi 757.500 lira aktif toplamımız var değil mi? Eksi şu ana kadar bulduğumuz pasiflerin toplamı ne kadar? 375.000 lira değil mi? O zaman sermayeye ben 382.500 lira yazarsam buranın toplamıyla buranın toplamı birbirine eşit olması lazım değil mi? 382.500 lira. 500 sermaye 382.500 lira yazdığım vakit, evet, buranın toplamıyla buranın toplamı ne olmuş oldu? <clears throat> Birbirine eşit olmuş oldu. Tamam mı arkadaşlar? Bu örnek bilanço çözümünün nasıl diyelim elle, manuel, kağıt üzerine nasıl çözüleceğine ilişkin videoyu da ben size sistemden, yani YouTube üzerinden yükleyeceğim arkadaşlar. Şimdilik sizlere başarılar diliyorum.